Ha gayret arkadaşlar, memleketi pis edelim. Çöpçülerin ne işi var, devamlı temizletelim. Ay çiçeklerini yurt dışına göndermeyelim. Hep beraber çekirdek yiyip sokağa serelim. Yiyelim sokaklarda çekirdek çıtı çıtır. Nasıl olsa ne bir soran var, ne ceza veren. Demokrasi ve hürriyet buysa bize pek yaramadı. Sanki her şey serbest zannettik hürriyet gelince. Doğru söyleyenler bütün köylerden kovulur. Yanlışa karşı gelenlerin külü göğe savrulur. Bir memleket ancak böyle yıkılır. Bir ülkenin kalkınmasında hukuka bakılır. İslam ile aramız iyice ayrılmışsa, yanlış yapana anında ceza yazılmamışsa, her suçun sonunda falar çıkmışsa, hakkı, hukuku nasıl yerleştireceksin? Sokaklarda devamlı temizlik var. Herkes eline geçeni sokağa atar, sanki miras kalmıştır atamızdan. Bazıları devamlı pislik yapar. Küçükten öğretmiyoruz çocuğumuza, her eline geçeni sokağa atmayacak. Normal geliyor bu bir çoğumuza. Ondan sonra yan gelip yatmayacak. Hareket halinde büyük küçük arabalar, sigara küllüklerini, çöpleri rastgele atarlar. Herkes bir kuytu bulsa atar çöpleri. Müeyyide olmazsa bu böyle gider. Uzunkaya der ki herkes görevini yapsın. Eğer suç varsa ceza uygulansın. Senin benim adamım demeyip uyarılsın. Böylece ülkede istikrar, düzen sağlansın. 14 Enstitü 2006. Otel Hancılar, Şebinkarahisar, Giresun. Muzaffar Uzunkaya. Kayıt tarihi 28. 2006. Beram son.